Merhaba arkadaşlar, Emre Arı ben. Bugün özel dikim gömlek ölçüsü nasıl alınır sizinle onu paylaşacağım. Birinci noktamız yaka ve boyun. Böyle bir parmağımız boş kalacak şekilde 43 santim diyoruz. İkinci olarak omuz. Hafif yay şeklinde alıyoruz. Mezuramızın bittiği yerden üçüncü ölçümüz olan kol boyunu alıyoruz. Şöyle yan dönmem mümkün mü? Kolları kapatalım. Kol ölçüsüne dikkat etmemiz gereken yer baş parmağımızın olduğu alandan, hafif etli alandan ölçümüzü alıyoruz. 65,5. Dördüncü olarak göğüs ölçüsü. Kollarımızı kaldırıyoruz. Bu çok önemli. Yani hata yapmamak için böyle almak daha mantıklı. Kollarımızı kapatalım. 105,5 santim göğüs ölçüsü. Şimdi göbek ölçümüzü alıyoruz. Göbeği serbest bırakalım. Evet. 95,5. Basen ölçümüzü alacağız. Göbekten sonra. Basen ölçümüzü ayakları mutlaka kapalı almamız gerekiyor ki basenin en tap olduğu yerden ölçüyü alalım. 108 santim. Kol ölçümüz, yani pazu dediğimiz nokta. Kapatalım kolumuzu. Bu şekilde 35 santim. Sonra dirsek ölçümüz. Dirseği tam buradaki kemikten almıyoruz. Kaslı olan bölgeden alıyoruz. Evet, 29,5 santim. Dirsekten sonra bilek ölçümüz. 18 santim. Bilekten sonra bu da önemli, gömleğin ön boyu. Şurada bir kemiğimiz var. Şu kemiğin boşluğundan, şuradaki kemiğin boşluğundan bitiş noktasına kadar alabilirsiniz. Mesela 68 santim boy var. Daha sonra bu detay ölçüsüdür. Dikimde daha kolaylık sağlar kalıp çıkarmada. Bel çukurunu alıyoruz. Şuradan tam bel çukuruna kadar, enseden bel çukuruna sürüyoruz, 50 santim. Daha fazla detaylar için kanalımızı takip edin, abone olun. Biz de size daha fazla bilgi aktaralım. Teşekkür ederiz takip ettiğiniz için şimdiden. Saygılar efendim.
Pardon, pardon.
Başladım abi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi gömlek ölçüsü nasıl alınır onu göstereceğim.
Ben imzaladım.
Tamam. <laughs> Gömlek ölçüsü nasıl alınır? Sizinle onu paylaşacağım.